Avrasya Hospital sağlık rehberi bilgilendiriyor. Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir.
Aşamalarını sizden dinliyoruz tetkikler aşamasında. E, raporlama yapıyorsunuz ama karar medikal haricinde baktı ki şikayetler devam ediyor. Siz cerrahi yöntem uygulaması şarttır dediniz.
Uygulama.
Peki o aşamayı bize biraz anlatabilir misiniz?
Tabii burada aslında biraz şey var, e, hani bilgi kirliliği diyeceğim.
Neler hastayı bekliyor? Evet.
E, çünkü veya yanlış yorumlar diyeceğim. Şimdi e, aslında bir ameliyat tekniği iyidir ve diğerlerine üstündür diye bir şey yok prostatta. İnanın bir tedavi gerçekten çok iyi olsaydı herkes onu olurdu zaten.
Evet.
Her hekim de onu yapmak isterdi ama prostatta şöyle bir durum var. Kişiye özgü, kişinin niteliklerine göre ve prostatın hacmine, hastalığına göre, yani kanser mi veya iyi huylu mu gibi birçok kriteri bir arada değerlendirip doğru ameliyatı, e, cerrahi tercih etmeniz lazım. Bir örnek vereyim. Kişinin herhangi bir kanseri yok.
Lütfen.
Muayenesi ne oldu? P S A düzeyi normal çıktı kanda. Ancak e, idrar yapma zorluğu var özetle ve ameliyat olması gerekiyor. Çünkü belli bir süre ilaç da kullanmış diyelim. E, bu kişide açık kapalı ameliyat tercihi çok tartışılmakta. Benim önerim genelde seksen doksan grama kadar ölçülmüş prostatlarda, ki bunu hekimin parmak muayenesi de teyit etmeli, desteklemeli. seksen doksan grama kadar, e, bilemediğiniz yüz grama kadar ölçülmüş prostatlarda e, kapalı ameliyatı tercih edebiliriz.
Evet.
Ancak prostatın hacmi doksan veya yüz gramı buluyor veya aşıyorsa e, uzun yıllara dayalı, daha rentable, daha verimli ve daha mutlu bir e, idrar boşaltma e, geleceği açısından açık ameliyat e, tercih edilmeli. E, benim poliklinik hayatımda gördüğüm e, kişilerin buna kendi de karar vermek isteyebiliyor. Çünkü kapalı olmuş, memnuniyetsiz e, çevrede olan insanlar olabiliyor veya tersi olabiliyor. Kişi ondan etkilenip ötekini tercih etmeye yöneliyor. Fakat burada benim e, önerim, öncelikli kararı hekiminize bırakın ama birlikte e, fikir alışverişinde bulunup ikna olun. E, eğer böyle bir ameliyatla karşı karşıyaysanız. E, gerçekten prostatın iyi huylu e, büyümelerindeki ameliyat teknikleri belki beşin üzerinde. Kapalı tur ameliyatları var, e, koterizasyonlar var, lazerle küçültme işlemleri var, evaporizasyon var, insizyon ameliyatları dediğimiz kesip biraz rahatlatma ameliyatları var. Yani demek ki en azından bir beş altı kalem kapalı ameliyat var. Ee, tabii ki altın standart dediğimiz bütün dünyada tercih edilmiş ameliyat bugünkü itibarla e, T U R P'dir. Yani Transuretral Resection of Prostate, prostatın kapalı yolla, endoskopik yolla temizlenmesi ameliyatıdır. Bugün bunun üzerine çıkmış daha iyi ve rentable bir ameliyat olduğunu düşünmüyor genelde ürologlar ve tıp camiası.
Avrasya Hospital sağlık rehberi bilgilendiriyor.
Hiçbir şey insan ve sağlık kadar önemli değildir.